Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine M4 VS atıyoruz arenada. VS dediğim bakmayın ya, arena atıyorum. Yanımda kimse yok. Şöyle iyi bir VS atayım dedim. VS atacağım ama kasmasın arkadaşlar. Ben videoyu açınca birazcık kasıyor ya. Şöyle alayım şunu. Dur bekle, seni de çekeyim. Öl. Öl. Sıkma lan, sıkma sıkma. Sakın gelme, sakın gelme. Uf, canımı ne yaptı lan? Oha, önümde. Oha ya, bomba attı. Şöyle bir tane de bir bomba çekelim. Şöyle yapalım bombayı. Allah diye atıyoruz. Şimdi öl. Arkaladı ya, arkaladı. Arkadaşlar birazcık kasabilir ya. Ben öldü sanıp bakıyorum da bir şey olmadı. Şimdi şu göstersin. Kaan 17 mermiyle de onu öldüreceğim. Göstermiyor ki. Oha. Nerede? Of. Hadi başlayalım artık ya. Videoyu çok saldık. Ebesinin kankicim. Oha. Atma. Şöyle girdim bomba. Ya ben oradaki adama çıkacaktım. Bu kırmızı nereden çıktı ya?
Marked a location.
Yine de aldım. Göstermem lazım benim. Canım yok. Gelme, gelme ya. Gelme bir iki dakika. Yanlış yere sıktım arkadaşlar. Ama ben bu mavi AK'liyi öldüreceğim illa ki. İlla ki kendimi öldüreceğim. Mavi AK'li ölmüş lan. Burada. Gelsin onu var ya. Lan önümden çık demedim. Oha ya, oha ya. Şöyle.
Oğlum siz benim takım <clears throat> Bunlar istiyor ya bomba. Oha oha oha, ne yaptı lan? Kar 98'de mi sıktı lan o?
Killing spree.
Oğlum burada da çatışma varmış. Bir gidelim lan bakalım. Bakalım ya 2 dakika bu tarafa. Tarafı temizlemiş lan bizim adam.
Marked a location.
Oha.
Marked a location.
Böyle en sevdiğim pompalardan biri. Çekelim şöyle şunu.
Doesn't have a lot of time left.
Of, kastığı için oynayamıyorum arkadaşlar. Video hani açık ya, kasıyor. O yüzden oynayamıyorum. Arkadaşlar abone olursanız ben bunun canlı yayını çekeceğim. 50 abone olunca. Beni de 50 abone yapın diyecektim. Oha ya, oha. O kadar da arkalama görmedim. Evet arkadaşlar, hemen ikinci şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu kere 5 leşlik adamlar 5 leş alırsa ben M4 oynayacağım. 5 leşten fazla almaya başlarlarsa Kar 98'e geçeceğim. Ben bu el normalde Kar 98 oynayacaktım. Yine de adamların oyunculuğu iyi mi ona bir bakayım M4'le.
Point for the red
Oğlum bunlar bot ya, bot. Bot ya, boş boş. Salıyorum arkadaşlar şu an. 4-5 leş aldılar. 6 leş alsınlar, ben bunları biliyorum. Neredesiniz oğlum siz, benim takım arkadaşımı öldürüyorsunuz? Tamam arkadaşlar, artık geçelim. 7 leş almışlar. Kar 98'de ben M24 yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden Kar 98'de oynuyorum fazla. Şöyle hadi lan göster. Göstermesini bekliyorum. Of. Ne vuruş yaptım lan. Dur, oradakini ben alabilir miyim be? Beyaz iyi bak bana salın. Ne yapıyorlar? Gelsin.
Yeter artık lan. Öl öl öl. Lan öl artık. Öl öl. İlla ki yakından mı oynayalım arkadaşlar? Oo. Tamam ya, görmedim ben bu kadar da. Arkadaşlar sabahın 8'inde çekiyorum bak bu videoyu. Lan. Lan. Dur orada. Orada bekle. Orada bekle. Sana bir Kar 98 vuruşu göstereyim. Yanlışlıkla sıktım. Çık. Bana bekliyorum. Kar 98'i aldım lan yine de. Sabahtan beri arkalıyor.
Marked a location.
Onu almak için uğraştım ben. Ben diğerlerine de sıkmaya çalıştım ama şunu. Kar 98 değil mi aldım? İyi ki de. Kaç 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 kaç. Oha. Şöyle. Alalım ya birazcık da biz. Oha ya oğlum arkalama lan. Oğlum illa ki bak sana bak tava mı atayım lan? Sen istedin oğlum tava. Tava sen istedin. Bir de bizim adama yumruk atmaya çalışıyor. Ağla. Ağla. Dur dur. Dur sıkma. Sıkma. Soldan da sıkıyorlar. Bekle sen dur. Ben soldakilerini halledeyim diyecektim. Bizim 4 numara hepsini. Sıkamadım. Mermi dolduruyorum. Lan. Lan oğlum. Lan oğlum. Bizim adamları aldı o kar 98'di. Şimdi ben o kar 98 diye ne yapıyorum?
Blue team is unstoppable.
Bizim adamı mı elliyorsunuz lan? Bekle. Lan oğlum yanımdan bir gidin ya. Bizim adamlar. Of of of. En sinirlendiğim nokta kayıp vurması. Şöyle. Sağdan sağdan gidelim. Beni arkalıyorlardı. Ben de birazcık arkalayayım. Ne yapıyorsun sen?
Bekle. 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 İki kişi de alıyorsunuz değil mi? Siz bittiniz lan. Arkadaşlar vallahi ben de Kar 98'i geliştirmek için böyle oynuyorum. Oynuyorum diyorum ya. Hiç almam lazım. Dur, sıkmadım. Boş yerine gidelim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan? Arkandan dolaşıyorum oğlum, sen beni görmedin mi? Gelin lan, bastım mekanınızı.
Is in the lead.
Bastım oğlum mekanınızı. Hayırdır lan? Neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Eşeğin eşekler. Gel öl öl öl. Of. Of of of. Nasıl da HS seslerini duyan var mı? Arkaladı bu. Yine. Ölmeyin. Elimde kalmış. Lan ölmeyin ya, ölmeyin ya, ölmeyin ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye.